Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Karakterimiz dünden beri pazardaydı. Bütün itemlerimiz satıldı. Toplamda 166 MB nakitimiz oldu. Mitrillerden bir para gelecekti biliyorsunuz. O mitrillerden gelecek payımızı almaya gidiyorum şimdi. Arkadaş burada değil. Hemen town atalım. Payımızı alalım. Oradan da yaklaşık herhalde 35-40 M gibi bir şey gelecek. Bu sayede de borcumuzu vermiş olacağız. Ondan sonra da artık yavaş yavaş setimize mi başlarız? Artık kekurilerimizi yaparız. Bir şeyler yapacağız. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi payımızı almaya geldik. Mustafa payları dağıtıyor. Dropları ben satıyorum pazar karakterinde ama parayı getirip Mustafa'ya veriyorum. Mustafa da sağ olsun hesaplayıp payımızı bize veriyor. Daha takılardan satılmayanlar var. Onlar pazarda bekliyor. Oradan da bir payımız gelecek. 33M. Güzel. Yanlış yazmış sanırım. 38M. Çok güzel. 2GB'yi geçtik. Bugün 2GB'mizi verip üstümüzdeki 5M'le de artık yeniden bir başlarız item için para biriktirmeye. Şimdi Drakilerimize girelim. Daha doğrusu sadece bu karakterinkine gireceğim. X Premium'la gireceğim. Levelimiz kasabildiği kadar kassın. Ondan sonra bir X parti kurmayı planlıyorum. Klandan gelenler olur diye düşünüyorum. Zaten 83 level altında bir sürü arkadaş var. Herkes gelsin. Onlarla beraber şu levellerimizi biraz kasalım. 3 Draki hakkımız da böylelikle bitmiş oldu. Karakterimiz neredeyse %69'a yaklaştı. Drakilerden herhangi bir şey alamadık. Hiç sıkıntı yok. Ben zaten X için girdiğimi belirtmiştim. Artık yan karakterlere Draki yapmıyorum. Boşa zaman kaybı gibi gelmeye başladı. Drop oranları çok yüksek derecede düşürülmüş. Şimdi CZ'ye geçeceğim. CZ'de 50 kill yapmaya çalışacağım. Şu hem 100 milyon X veren 50 kill'i hem de Draki kutusunu almaya çalışacağım. Güzel bir parti bulabilirsek hemen onu yapmaya çalışalım. Arkadaşlar şöyle hemen 50 kill'imizi yaptık. Buradan bir Draki box'ımızı alıyoruz. Ondan sonra da şu 100 milyon XP'ni başlatmak istiyorum. Yanlış şeyimi aldım. Hayır, tamam. Şimdi bu görevimizi de yapalım. Hazır klanla beraber bir parti oluşturmuşken partiden de yazalım, çeksinler bizi. Evet arkadaşlar, ikinci 50 kill'imiz de böylelikle bitmiş oldu. Buradan da 100 milyon XP'mizi alarak %71 olduk. Şu direkt görevlerimiz üstümüzde kalmış. Onları da hemen bir gideyim vereyim. Sonra yavaştan Z2'ye geçeceğiz. Bunları da verdik mi %71.37 olduk. Artık gayet güzel oldu yüzdemiz. 500 milyon daha kastıktan sonra chat görevlerimizi yaparız. Yaptık mı direkt 82 level oluruz. Ondan sonra da artık biraz yavaş yavaş bir XP bırakmamız gerekiyor ya da kendimiz expert kurmamız gerekiyor. Bakalım ama güzel ilerliyoruz. Ben bundan çok memnunum. İlerleyişimiz hızlandı, güzelleşti. Şimdi BDW'ye tıkladık. Bakalım BDW'yi çekecek. Umarım güzel bir parti gelir de şöyle BDW'yi kazanırız. Çok uzun zamandır BDW kazanamıyorum. Karuslar bu konuda bir tık üstünler. Bize gelen partiler niyeyse iş yapmıyor ya, yapamıyoruz. Yine kazanamazsak direkt Z2'ye geçeceğim. Z2'de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Partimiz bu sefer güzel geldi. Kuryanımız da vardı. Priest'imiz de bayağı sağlamdı. Mage'imiz de güzeldi ama bu sefer de karşıda rakip yok. En azından eşivde kazanma yüzdesi ilerlemiş olur. 90 def için. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Şimdi geldik arkadaşlar Troll Warrior slotumuza. Burada biraz Bakalım WB kasabilecek miyiz? Bugün ümitliyim, şöyle 3 tane WB alacağım diye düşünüyorum. Bu 3 WB'den bir de 2 tanesini artı 6'ya geçirsek var ya, öf diyorum öf. Şöyle yavaştan başlayalım. Ah be, şu ilkinden Glaive değil de direkt WB atsaydı efsane olurdu. Şöyle ilk 5'i bir birlikte keselim. Saatlerimiz şu anda 8'i gösteriyor. Eğer bir sıkıntı çıkmazsa saat gece 2 kapanana kadar buradayız. Bakalım 6 saatte toplam kaç drop alacağız? Evet arkadaşlar, ilk BB'mizi aldık. Kaç dakika geçmiş? Maksimum 10 dakika geçmiş. Başlangıçtan gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Daha ilk silahımız yanmadı bile. Çok güzel ya. Bakalım devamı nasıl olacak? Hızlıca bir tane daha atsa nasıl mutlu eder bizi? Hızlı açalım. Çünkü Kazama da bizim klandan arkadaşımız. Ben ona loop atıyorum. O bana buff atıyor. Böyle de bizim için iyi oldu. Bu arada mikrofonu değiştirdim. Nasıl, sesim daha net geliyordur herhalde. Sesle ilgili problemleri olan arkadaşlar vardı. Yani daha doğrusu o sesteki kesikliği, arada kopmaları falan hani rahatsız ediyormuş sizleri. Ben de o yüzden gittim hemen bir tane mikrofon satın aldım. Çünkü arkadaşlar ben bu işi profesyonel olarak yapmak istiyorum. Şu an daha amatörüm, evet. Yeni başladım. Ama ben bunu uzun seneler boyunca yapmak istiyorum. O yüzden de sizlerin isteklerine, önerilerine gerçekten açığım, önem veriyorum. Elimden geldiğince her türlü desteği de vermeye çalışıyorum. Sponsorum olmamasına rağmen çekilişler yapmaya çalışıyorum. Çok fazla olmuyor ama yine de elimden geleni yapmaya çalışıyorum sizler için. Mouse'un da switchlerini değiştirdim. Bir tık daha rahatladık ya. Hani bu saatten sonra komboyu kaçırıyorsam <laughs> bilin ki o benim kolsuzluğum. Ya da hani internette lag vardır en fazla. Ama genel olarak öncekine göre çok daha iyi durumdayız. O zaman çift tıklıyormuş. Ben sonradan fark ettim. Bugün bir dediğim gibi eğer bir sıkıntı çıkmazsa klanla ilgili, klan bir yere çağırmazsa bir 6 saat burayı dönmeyi planlıyorum. 6 saatin sonunda ise CZ kapandıktan sonra biraz Z1'de AOC yapmayı planlıyorum. Tabii yaptırırlar mı, yaptırmazlar mı, çok bunaltırlar mı bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bir arada gidip Evil'de şöyle bir farmlamak. Zamanla olacak hepsi ya. Biraz gelene karşılık verebilecek seviyede olsak o zaman çok rahat edeceğiz ama şu anda gelene çok karşılık veremiyoruz. Kendi seviyemizdekileri çok rahat kesiyoruz şu anda. Ama gelen adamlar ekstra ekstra itemli olduğu için ister istemez özellikle Priest'imizi tekleyip geçiyorlar. Priest'imize de 3-5 item koymamız gerekiyor. O konuda ne diyorsunuz peki? Sizce Priest'in itemlerini seriye dahil edelim mi? Yoksa onu ben ayrı gidip itemlerini satın alayım mı? Nasıl istersiniz? Evet, şöyle ikinci VB'miz de hızlıca geldi. Kaç dakika olmuş slota gireli? Yaklaşık 45 dakika olmuş. 45 dakikada 2 VB aldık. Çok güzel oldu ya. Gerçekten bugün sonunda slotu açık yakaladık sanırım. Böyle düşününce 6 saat buradayız. 6 saatte acaba bir 10 tane VB alır mıyız? Ne diyorsunuz? Çok heyecanlanmaya başladım. Ama burası için yine bir tane mage yapmayı düşünüyorum. Hem RP'miz çok geliyor hem baskın çok geliyor. Baskın geldikçe slota birileri geliyor ister istemez. O yüzden bir mage yapıp sağa sola bir yere saklamayı planlıyorum. Şimdi kapatayım kaydı. Umarım çok kısa bir süre içinde 3.
VB'miz için kayda girerim. Aman Allah'ım neler oluyor. Üçüncü VB'miz geldi. Çok güzel ilerliyoruz. Şu anda ilk 1 saati doldurduk. 1 saatte 3 VB müthiş müthiş. Arkadaşlar hazır Uygur'u yakalamışken 2 GB borcumuzu da veriyoruz. İB'den artık borcumuz kalmadı. Kendisi 9 Raptor yapmış. Çok güzel olmuş. İyi günlerde kullansın inşallah. Şimdi kaldığımız yerden farmımıza devam ediyoruz. Şu an tam 2 saat 45 dakika oldu. 2 saat 50 dakikaya doğru gidiyoruz. JR saati geldi. O yüzden hemen slottan çıktım. Priest'imi orada bıraktım. Bakalım bir tıklayayım. İçeri alacak mı almayacak mı bilmiyoruz. İçeri alır da hata kaza kazanırsak çok güzel olur. Bu arada drop sayımız hala 3. Hiçbir şey atmadı. Yani o 3 drop'tan sonra ilk saat çok güzeldi. Çok güzel güldürdü bizi. Ama ikinci ve hatta üçüncü saati de sayabiliriz. Yani onun da bitmesine 15 dakika kalmıştı. Herhangi bir şey atmadı. Kuru kuru pot atıyor, coin atıyor. Başka herhangi bir şey atmıyor. İlk saatte 3 drop attığında zaten ben bunu tahmin etmiştim. Artık birkaç saat hiçbir şey atmaz diye slottan çıksam mı çıkmasam mı diye düşünmüştüm. Ama dedik ki saat 2'ye kadar bugün buradayız. O yüzden burada kalmaya devam ediyoruz. Hata kaza işte olur. 2'ye kadar tekrar bir 2-3 tane atarsa çok güzel olur bizim için. Burayı da kaçırmadan şöyle hızlıca bir basalım bakalım. 101 tıkladık. Umarım çeker. Çok düşük de tıklamadık. Çok yüksek de tıklamadık. İşte levelimiz düşük olduğu için çeker mi çekmez mi çok karar veremiyorum. Bakalım. Kastığımız ilk parayla gidip bir taksiye bırakmak istiyorum karakterimi level kasmak için. Yani bir 24 saatlik bir taksi maceramız olabilir. Karakteri 82'ye attıktan sonra da yine böyle ara ara taksilere verip levelini kasmayı düşünüyorum. Bir an önce artık 83 olmamız lazım. Ya 83 olduktan sonra da durmayacağız. Bu karakterin minimum 83 rep 3 olması gerekiyor. Zaten 83 rep 1 olduktan sonra 3 çok kolay oluyor. Sizler de biliyorsunuz. O yüzden olabildiğince böyle ara ara gidip XP'mi kasmak istiyorum. Şimdi mana çekmedir, kürdür onları bir ayarlayalım. Karakterimizi ayarlayalım. Ondan sonra JR'yi bekleyelim. JR yine çekmedi bizi. O yüzden hemen koştur koştur slotumuza gidiyoruz. Gece 2'den sonra normalde AOC yapacağım diyordum ama onun yerine karakter kasmaya karar verdim. Bir tane buffer, bir tane mage kasacağız karakterlerimize. Yani aynı anda görevlerini yaparım büyük ihtimalle. Bütün görevleri yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum ama yaparsam daha iyi olur. 1+1 varken karakterler 79 level olur. Böyle slotlarda farm atarken hem buff karakterimiz hem mage'imiz olur. Çok daha rahat ederiz. Hem baskınlara karşı hem de RPR dönüşlerinde daha rahat oluruz. Şimdi slotumuza gidelim. Umarım bir drop alabiliriz. Bosslara kadar şimdilik buradayız. Çok bir şey istemiyorum. Şu bosslara kadar en azından bir tane atarsa biz de JR'yi kazanmış gibi oluruz. Arkadaşlar mecbur bir sebepten dolayı bırakmak zorunda kaldım slotu. 2'ye kadar duracaktım ama bizim kuzen evdeydi. O rahatsızlandı. Onu hastaneye götürmem gerekiyor. O yüzden maalesef devam edemeyeceğim. Hastaneye geldikten sonra devam ederiz. Şimdi klanımızla birlikte geldik Boro slotuna. Burada X kasmaya başladık. Uzaktaki mobları çekmek için ben okçu olarak kaldım. Diğer arkadaşlarımız asas ve warrior olarak geldiler. DB'miz, CC'miz, her şeyimiz var.
Umarım burada ölmeden güzel bir şekilde XP'mizi kasarız. Baktığımız zaman şu anda 71-83'üz. Sabaha kadar %10 bile alsa çok güzel olur bizim için. Umuyorum ki %10'u görürüz. %10'u görmesek bile %7-8 yani %80'e tamamlayabilir diye düşünüyorum. Şu anda slot çok güzel dönüyor çünkü. Bakıyorum şöyle. Mob da bekliyoruz. Buff'ımız AC'miz geldi mi hiçbir sıkıntımız kalmayacak. Ama ara ara kalkıp oklarımızı yenilememiz gerekiyor. Bu kadar yetmez. Sıkıntı yok. Yeter ki X kasalım. Hiçbir sıkıntı yok. Artık karakterimizi şöyle bir 82 level olarak görelim. 83'e az kalsın değil mi? Şimdi sabahın köründe kalktık. Çarımız hiç tahmin ettiğimiz gibi X kasmamış. Zaten üçlü bora dönüyorduk. Daha sonradan ben Dasas'a dönmüştüm. Ya gece town atmış ya parti patlamış, emin değilim. Çok fazla bir şey kasmamış çünkü %71 miydi 72 miydi girdiğimizde. Maksimum %1-1,5 kasmış. Şimdi CZ'de X kasacağız ama öncesinde 50 kill yapalım diye karar verdik. Şimdi 50 kill aldım. Daha sonra bir bosslara oynayacağız. Ondan sonra da CZ'de Titan'a geçip XP'mizi kasacağız. İlk kill görevimiz bitti. Onu hemen şöyle verelim. Buradan Draki Box'ımızı alalım. Şimdi buradan da 100 milyon görevini almak istiyorum. Şu anda aldık sanırım, evet. İkinci görevimizi de yapalım. Ondan sonra yapacak olursak üçüncü görevimize başlarız. Parti yapacak olursa eğer. Evet, ikinci 50 killimiz de bitti. Şöyle 100 milyon XP'mizi de aldık. Karakterimiz %75 oldu. Gayet güzel ilerledik. Şu anda eksik olarak toplam 1.1 milyar gibi bir XP ihtiyacımız var. Onu da CZ'de Titan'a başlarsak eğer orada rahat rahat görevimizi yaparız. Evet, 3. 50 killimiz de böylelikle bitmiş oldu. Şimdi şöyle bir basalım. Holy Water'ımızı aldık. Çok güzel. Şimdi biraz mola vereceğiz. Ondan sonra hızlıca XP kasmaya başlayacağız. CZ'de Titan veya DS neresi uygun olursa hemen oraya geçip ondan sonra karakterimizi 83 yolunda ilerletmeye başlayacağız artık. Arkadaşlar sabah biliyorsunuz Giga düşürmüştük. Oradan bir payımız geldi. Giga çiftel değilmiş, sıkıntı yok. Onu da sanırım Kadir satın aldı. Artı 7 yapacaktı. Büyük ihtimalle de yaptı. Bizlik bir sıkıntı yok. Biz zaten kendimize anlaşmıştık şu kadara alırsın diye. Hiç sıkıntı yok. O yüzden şimdi XP geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi JR saati yaklaşıyor. JR'ye girmeden önce şu drakilerime bir gireyim istedim. Hazır boşluğumuz varken. Olur mu? Yani yetişir mi? Üçü birden yetişir mi bilmiyorum ama en azından iki tanesini yaparız diye düşünüyorum. Daha 20 dakika var. Ortalama 6 dakika falan sürüyor bir tane Draki'nin bitmesi. Zaten JR'ye giremiyoruz. Gideceğiz, deneyeceğiz ama büyük ihtimalle dönüp dolaşıp tekrar buraya geleceğiz. Çitin attı. Kesin gitmiştir. Magic Power veya Int atmıştır diyecektim ki MP atmış, evet.
Oyunun en güzel itemlerinden bir tanesi. Ben herhangi bir drop alırsam hemen kayda girerim. Sizlerle birlikte ne aldığımızı görürüz. 3 draki hakkımız da bitti. Gittik JR'ye de tıkladık. Şöyle hemen görevimizi de bir verelim. Yüzdemiz 79 oldu. Artık level atlamaya çok az kaldı. Umarım JR'ye girebiliriz. JR'ye 19 tıkladım. İnşallah artık çeker. Hoş çektiğinde de pek güzel partiler denk gelmiyor ama umarım güzel de parti denk gelir. Yani şu 81 level lanetinden, 82 level lanetinden artık kurtulmak istiyorum. Neredeyse gideceğim eBay'i satacağım. eBay'nin parasıyla karakter satın alacağım 83 level. Bu neymiş ya? 19 tıklamamıza rağmen maalesef çekmedi. Şimdi Priest'imizde dünden kalan WB'lerimiz, Glaive'imiz vardı. Onları bir alalım önümüze. Onun dışında da iki tane shell'imiz var. Onları da alalım. Sonra vakit kaybetmeden hızlıca CZ'ye geçip bir Evil Wizard bakmak istiyorum. Bunlar basılacak. Buradan bir para katlamamız gerekiyor. Umarım şu Evil Wizard'dan hızlıca bir drop alabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk drop'umuzu aldık. XPB'miz geldi. Şöyle bosslara gidene kadar hızlıca bir drop daha alsak mükemmel olur. Şu anda bakalım saatimiz 12 geçiyor. Bir 10 dakika daha buradayız. Umarım 10 dakikada bir tane daha şöyle bir drop atar. Gönlüm çok trial istiyor ama atmıyor işte vicdansız. Bir atsa da şöyle yüzümüzü güldürse. İşte bu. İşte bu. Cauldron of Trial. Yan karakterimize gitmiş sanırım. Evet. Göğüslüğümüzü aldık. Çok güzel. Bir tane XPB'miz, bir tane de göğüslük trial'imiz var. Devam edelim bakalım. Uzun bir aradan sonra bir tane de bus aldık. Kasmaya devam ediyoruz. İki kere XP attıktan sonra bir tane buffer getirmek zorunda kaldım artık. Bir anda ard arda böyle alan skill'lerini atınca karakterimiz dayanmıyordu. Priest'te hel atması gerektiği yerde niyeyse gidiyor. Sürekli DB atıp duruyor. Çıldırttı zaten beni. Priest'in hataları yüzünden öldüm zaten hep. Yeniye'nin ayarını mı yanlış yaptım, ne yaptım anlamadım. Önceliği DB'ye veriyor. O yüzden de ya pot çevirmeme rağmen iki kere yattı karakter. Bu arada Priest adlı arkadaşımızın da videoya çok selamı var. Sizlere çok selamı var. Buradan da selamını iletmiş olalım. Şu anda saatlerimiz 1'i 5 geçiyor. Bir 55 dakika daha buradayız. Uzun bir süredir bu slottayız ve drop alamadık. Yan slottan da çekiyorum bu slot bittikçe. Ama her ne olursa olsun bir tane göğüslük, bir tane XPB aldığımız için slotu kötüleyemeyeceğim. Slot açıkçası yüzümüzü güldürdü bugün. Altılıya yetişemeyeceğimi bildiğim için hiç Priest'i ortaya koymadım. Normalde bu üçlüyü kesiyorum. Arada da oradan çekiyorum. Hani o slota geçen olursa en azından adam beni görüp gitmesin. Hani geçsin slota. O yüzden gidip ortaya koymuyorum. Birisi yokken anca böyle 1-2 1-2 çekip kesiyorum işte. Tamam, kırıldı. Kasmaya devam edelim bakalım. Son 55 dakikada herhangi bir drop gelecek mi acaba? Kaydı kapattığım gibi ikinci busumuz da geldi. Şöyle kaydı kapatmadan bir tane daha keselim. Belki hata kaza bir de drop alırız. Maalesef o da gelmedi. Bir tane daha drop aldık. Buradan da Ronspot geldi. Ronslar para eder mi etmez mi bilmiyorum ama hatta şuradan hemen birlikte bakabiliriz.
Price'tan bronz yazsak çıkar. Artı 1. Yine çok kötü değil. Tabii bu bir trial olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Burada işte drop hakkımız tamamen bitti bence. Son yarım saatimiz kaldı. Tahminimce burada artık X kasmış olacağız son yarım saatte. Bronze'la birlikte büyük ihtimalle buradaki drop oranımız artık şansımız bitti. Ama biz dönmeye devam edelim. Şansımızı deneyelim. Olmaz olmaz bir tane daha atı verir, bizi çok sevindirir, mutlu eder. Şu an bile bence gayet iyiyiz. Yani 13 bronz olsa, 13 ib olsa ya da 10 ib olsa 23. 45-50 M'de trial olsa 60-70 M, 80 M, artık tam fiyatları bilmediğim için. Baktık mı 3,5-4 saat kadar buradayız. Müthiş. Çok güzel kastık. Troll Warrior farmına göre burası çok çok daha iyi durumda şu anda. Aynı anda iki drop daha geldi. Bu Elixir saf satılır mı satılmaz mı bilmiyorum. Buna bakacağım. Normalde satılma ihtimali varsa bile satılmaz. Çünkü şu an mage'ler Felankor'dan hep Exp Elixir alıyor. O yüzden büyük ihtimalle satılmaz ama biz yine de bir pazara bakalım. Bir de BES aldık. Şu anda da 10 dakikamız kaldı son. Bak ama mobumu çekersen olmaz öyle. Yani şurada 2 dakika kayıttayız. Son 10 dakikada dönelim bakalım slotu. Z2'deki farmımız da CZ'nin kapanmasıyla bitti. Şimdi hemen bir RPR'lerimizi yapalım. BDW'ye tıkladık. BDW'ye çeksin bizi. Üstüne bir de BDW'yi kazanırsak çok güzel olur. BDW'den yana gerçekten yüzüm hiç gülmedi ama inanıyorum 83 level olduktan sonra bir şeyler başarmaya başlayacağız. Şimdi droplarımızı Priest'imizden alalım. Zaten bir tane Rose, bir de Best Priest'imize gelmiş. Şöyle bir dönüp baktığımızda son 4 saatte Evil Wizard'da güzel drop aldık. Güzel farm attık. Bence çok başarılıydı. Şunun yerine bir tane trial gelebilirdi. Bunun yerine belki bir Raptor gelebilirdi. Shard gelebilirdi. MS gelebilirdi. Şans tabii. Ama bundan sonra Evil Wizard denenecek bir slot. Yani listem arasına girdi. BDW'yi yine her zaman olduğu gibi ağır bir şekilde kaybettik. Hemen düello atıp oradan çıktık. Partiyi bozmuşlardı zaten. Şimdi artık şu glaive'lerimizi biraz bir basalım, upgrade edelim. Ondan sonra da yavaştan yatmaya hazırlanayım ben. Yine 5 tane glaive'imiz var. Glaive'leri artı 3 yaptım. Şimdi sizlerle birlikte şöyle bir 4'e atalım. Sanırım yine geçen seferki gibi olacak. O zaman da 5 tane glaive'imiz vardı ve hiçbiri geçmedi. Yani artı 4'e bile 2 tane yaktık. Gerçekten büyük başarı. Üçüncüsü de yandı. Artık hiç ümidim kalmadı. En azından bize çok kağıt harcatmaz. Şöyle seri seri basalım. Bakalım 5'e geçecek mi? Bu yandı. Bu da yansın, en azından kağıt harcatmasın diyecektim ki geçti. Artı 6'ya deneyelim hemen. Artı 6 da oldu. İlla bize masraf yaptırmak istiyor anlaşılan. Bastık. Geçti. Çok güzel. En azından bir 2M kadar harcadık.
Bir tane 7 geçirdik. Bu da bize 10M olarak geri dönüş yaptı. 8M kar bıraktı. Çok güzel. Bir tane çitinimiz varmış. Bak bunu atlamışız. Hızlıca şu çitini de basayım hemen. Şöyle artı 3 yaptık. Hemen bir 4 yapalım. Hadi 5 gelsin. 5 de oldu. Artı 6 dayandı. Hiç sıkıntı yok. Hala kardayız. Glaive'imiz 7 oldu. Üzerimizde 3 tane shell vardı. Şu shell'leri de hemen kırdırayım. VIP'de boş yere kaplamasın. Ya normalde buraları kayda girmem ama içinizden birileri çıkıp illaki sorabilir. Oradaki shell'ler nerede, ne yaptın gibisine. O yüzden gayet böyle şeffaf olsun istiyorum her şey. Ne yapıyorsam birlikte yapalım. Siz de görün istiyorum. Şimdi 4'e geçip pazar kuracağım. Bu itemleri pazara koyacağım. Pazar kurma ekranında görüşürüz. Ben yine gece gece biraz kaşındım. Bu VB'leri basmak istiyorum. Bunlar artı 3 oldu şu an. Bir tanesini yanlışlıkla 4 yapmışım. Şimdi şöyle bir 4'e gönderelim. İkincisi de artı 4 oldu. Bunlardan bir tanesi bile şu an geçse, yani artı 6 olsa üçünün artı 1 fiyatını çıkarmış oluyor neredeyse. O yüzden şansımı denemek istiyorum. Artı 6 olursa bizi çok mutlu eder. Yani olur da 2 tane artı 6 olursa çok çok mutlu eder. İlk artı 5'imiz geldi. İkinci artı 5'imiz de geldi. Şu kırmızılıklar bir gitsin. Ve bastık. Üçüncü artı 5'imiz de geldi. Çok güzel. Asıl olay şimdi burada kopuyor. Bunlardan bakalım kaç tane artı 6 çıkarabileceğiz. Biraz bekleyelim. Kalbim şu an küp küp atıyor <laughs> resmen. İlk artı 6 oldu. Çok güzel. İkinciye buraya koyalım. İkincisi de artı 6 oldu. Mükemmel. Üçüncüsü de gelirse var ya. Yaşadık yaşadık. Bastık. Üçüncüsü de geldi. Normalde 9M'den 27M'e satacaktık. Şu an yaklaşık 85-90M ediyor burası. Müthiş kar ettik arkadaşlar. Bugün harika farm yaptık. Bu sanırım serimizdeki en güzel farmla geçen bölüm oldu. Arkadaşlar pazarımızı kurduk. Şu anda bu haliyle eğer satılırsa itemlerimiz 210M geliyor. Yani gerçekten çok güzel farm atmışız bu bölümde. Çok memnun kaldım sonunda. Eğer burası gelirse kıyafetlere başlamadan önce elimdeki eBay'i değiştirmek istiyorum. Enyon Bow'la eğer takas edebilirsem üstüne GB verip büyük ihtimalle bu para yetmez ama bir şansımı denemek istiyorum. Denk getirebilirsem bu parayla birlikte eBay'i verip Enyon Bow almak istiyorum. Öyle olursa çok daha güzel olur. Elixir Staff'a baktım. Artı 5'leri 12-13M. Yani bu fiyata gitmez bile. Ama ne olur ne olmaz belki biri çeker diye koydum. Pazarımızı kurduk. Umarım yarına her şey satılmış olur. Evet, böylelikle bu bölümümüzün de artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gece yatarken pazarımızı kurmuştuk. İtemlerimizin bir kısmı satılmış. Hemen şöyle size gösterebilirim satıldığı fiyatları.
Zaten birlikte kurmuştuk pazarı biliyorsunuz. Şimdi itemlerimizi pazar karakterimize vereceğim. Orada satılmasını bekleyeceğiz. Onun dışında hala gelecek paylarımız var. Tahminimce burayı sattığımız zaman 2 GB'nin üstüne çıkmış olacağız. Paylarla birlikte 2.5 GB'yi buluruz diye düşünüyorum. Bu bölüm gerçekten çok güzeldi. Çok güzel farm attık. Çok güzel gelirler elde ettik. Umarım bundan sonra da hep böyle olur. Çünkü böyle olursa, ne kadar çok gelirimiz olursa biliyorsunuz o kadar çok çabuk gelişiriz. Karakterimizin gelişmesi de gerçekten çok önemli. Level konusunda sıkıntımız var. Onu da nasıl yaparız tam bilmiyorum. Belki bu elde ettiğimiz gelirden taksiye bırakabiliriz. DS taksiye. Onun ücreti de günlüğü biraz fazla, 120 M ama yaklaşık 40 M 50 M herhalde geri geliyormuş. Olmadı onu bir deneyebiliriz. Bir 24 saat oraya bırakabiliriz. Bir boşluk bulursak, taksi bulabilirsek. Şimdilik burada bırakalım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.